Çok güzel. Uyuyor. Evet, Zeynep uyuyor. Yağmur'u uyandırmam gerekiyor. Yağmur. Yağmur. Kalkar mısın kızım? Bir dakika kalkar mısın? Yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi annen uyuyor ya. Ona fena bir örümcek şakası yapacağım. Yardımcı olur musun bana?
Olur.
Tamam gel bir dakika, gel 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 gel. Herkese merhaba arkadaşlar. Yüksel Oyunda kanalına hoş geldiniz. Yağmurcuğum kamera arkasında merhaba de bakalım.
Herkese merhabalar.
Evet Yağmur, seni neden uyandırdım uykundan biliyor musun?
Neden uyandırdın babacığım?
Şimdi
Ben de merak ediyorum.
şöyle Yağmur, aklıma çok kötü bir şaka geldi, tamam mı?
Oo, ne geldi?
Anneni korkutacağız.
Oo, yaşasın.
Evet, annesini korkutacağız arkadaşlar.
<laughs>
Yaşasın diye ama uyandıktan sonra gösterir bak. Bu videoyu izleyecek biliyorsun annen de Yağmur. Yaşasın diyorsun ya şimdi.
Evet.
Fena şeyler olabilir videodan sonra, ona göre.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Şimdi annen örümcek ve tarantulalardan çok korkuyor biliyorsun.
Evet biliyorum.
Tamam mı? Çok güzel. Onu ben de tarantula ile korkutacağım.
Ama ben burada tarantula göremiyorum.
Sen gel, birazdan göreceksin. Takip et bakalım. Hadi gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Şimdi annenin telefonuna ihtiyacım var. Annenin telefonunu alacağım. Gel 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 gel. Fena uyuyor. Evet arkadaşlar.
Oo.
Yağmur.
Efendim.
Yakınlaş. Gel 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 gel. Şöyle gel. Şöyle gel bakalım. Şimdi birazdan korkutacağım onu. Yağmur yaklaş şimdi.
Efendim.
Bak suratını, annenin suratına iyi bak, tamam mı? Tarantula gelecek.
Tamam tamam.
Gel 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 gel. Bak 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 bak, görüyor musun?
Evet başladı.
Eyvah, şu tarantulanın büyüklüğüne bak. Büyüklüğüne bak Yağmur. Eyvah eyvah eyvah.
Ay ne kadar büyük ya. Baba gerçek olsaydı annem ne yapardı?
Bayılırdı kızım, ne olacak? Böyle bir tarantula kimin suratında gelse bayılır herhalde yani Yağmur.
Yani.
Nasıl gerçekçi yapmışlar ya, değil mi?
Evet çok gerçekçi görünüyor.
Şimdi ben böyle kayıt yapıyorum, tamam mı Yağmur?
Tamam.
Bu kaydı ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Annen uyandıktan sonra kaydı göstereceğim. Ama fena korkutacağım onu Yağmur.
Tamam. O annem çok korkacak ya.
Evet Yağmur. Şimdi işim bitti, tamam mı? En güzel yerine geldik arkadaşlar şimdi. Şimdi Zeynep'i korkutma zamanı. Uyandırıyoruz şimdi Yağmur.
Ay yaşasın, şimdi başlıyor eğlence.
Yardımcı oluyorsun bak, sen de yardımcı oluyorsun. Yağmur yardımcı oluyorsun bana, tamam mı?
Tamam tamam.
Zeynep, Zeynep. Zeynep çabuk kalk.
Anne kalk kalk.
Zeynep çabuk kalkar mısın?
Ne oluyor ya?
Yüzünde tarantula vardı anne.
Dur Yağmur ya, o şekilde anlatalım.
Ne diyorsun Yağmur ya?
Uykudan yeni kalktı, dur.
Öf bir bağırmayın ya. Bir durun, başım ağrıdı ya.
Dur.
Öf.
Yağmur sakin sakin anlatalım. Zeynep çok fena bir şey oldu.
Ne oldu Yüksel ya?
Ya bak korkma ama, tamam mı?
Tamam korkmuyorum. Ne oldu Allah aşkına ya?
Bak benim arkadaşım var ya Hasan diye. Şimdi yok yok, ne oldu biliyor musun?
Hasan'a bir şey mi oldu?
Onun beslediği bir tane tarantula vardı.
Tarantula mı?
Evet.
Tarantula mı besliyor Hasan?
Evet bak ben de o tarantulayı eve getirdim, tamam mı?
Besleyecek başka bir şey bulamamış mı ya? Nereye getirdin?
Ya Yağmur biliyorum annen çok korkacaksın.
Ne yaptın, ne yaptın? Ne yaptın sen?
Ben onu eve getirdim, sana şaka yapmak istedim, tamam mı?
Bana şaka yapmak için tarantula getirdin.
Sen evet burada uyuyordun ya.
He?
Ben de tarantulayı aldım yüzüne bıraktım. Tamam belki uyanırsın dedim ayaklarından hani gezinirken falan.
Ne diyorsun sen Yüksel?
Uyanamadım bir türlü ama tarantula kayboldu Zeynep.
Ya Yüksel git Allah aşkına, uykum var zaten, seninle uğraşamam ya. Uf. Ay ben diyorum ne diyor ne yap?
Zeynep kalkar mısın? Çok ciddi diyorum sana.
Anne tarantula
Ne?
İnanmıyor ya.
tarantula.
Ya Yüksel vallahi başım ağrıdı ya.
Bak dur bir dakika, dur bir dakika. Kaydı göstereceğim.
Ya vallahi başım ağrıdı. Üf.
Tamam.
Bir saniye. Bak kaydettim.
Anne kaydı göstersin sana.
Ay bir susun Yağmur, Allah aşkına sana bağırma ya.
Dur bir dakika dur.
Üf, uykum var zaten, gözümü zor açıyorum.
Bak. İzler misin şunu?
Neyiz? Yüksel bu ne? Yüksel bu ne?
Görüyor musun? Bak kayboldu ama diyorum sana Zeynep.
Ay Yüksel bu ne? Sen bunu bir suratına mı bıraktın?
Sen nasıl uyanmadın Zeynep ya? Çok şaşırdık gerçekten sana.
Ay Yüksel, Yüksel sen bunu nasıl örümcek koyuyorsun ya?
Ya şaka yapayım dedim Zeynep ya. Korkuyorsun ya sen. Ne yapayım yani en son şakandan ben...
Örümcek nerede Yüksel? Örümcek nerede? Ay gözümde örümcek mi burası?
Zeynep. Bilmiyorum nereye.
Nasıl bilmiyorsun?
Kayboldu birden değil mi Yağmur?
Ay evet evet anne.
Nereye kayboldu Yüksel? Nasıl kayboldu?
Kayboldu birden.
Ya suratında geziniyordu ya. Birden böyle dolanırken kayboldu işte.
Ne diyorsun Yüksel ya?
Evet. Bir şey söyleyeceğim ya dur.
Yüksel bana şaka yapmıyorsun değil mi ya?
Şu yastıkların arkasına bakalım bir.
Ya Yüksel ben bakamam Yüksel.
Burada yok. Dur bir dakika dur.
Ya yüzümde tarantula gezmiyor ya.
Dur dur.
Ya Yüksel sen beni çok korktun bilmiyor musun ya Allah'ta?
Ya nereye gitti ya?
Ay yüzüm uyuştu Yüksel dur.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Hasan için de çok değerli biliyor musun bu taraf?
Başlatma Hasan'la ya, ne Hasan'ı ya, sen niye Hasan'ın masanı tarantula bilmiyor musun beni?
Ne yapacağız ya?
Dursana Yüksel, yüzüm uyuşuyor ya.
Ya sen bana şaka yapmıştın ya, çok korkmuştum.
Ya Yüksel ben sana yaptım da ben sana yüzümü boyadım geldim yani.
Ben de seni...
Ben sana öyle şaka mı yaptım ya?
Ama çok korkmuştum ben de, ne yapabilirim yani? Benim de aklıma bu geldi.
Yüksel bayılacağım vallahi bayılacağım. Hep git. Örümcek nerede Yüksel? Örümcek nerede?
Ya bilmiyorum Zeynep birden kayboldu.
Yürü yürü gidiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Yürü gidiyoruz. Ne?
Tişörtün içine falan girmedi değil mi saçların?
Ya saçmalama be.
Dur dur saçlarına bakacağım dur.
Ne? Ya Yüksel ya Allah aşkına saçımı başımı. Dur ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Acaba bunun altına girmiş olabilir mi ya?
Öf.
He?
Sen nereye bakıyorsun? Üstüne sıçrayacak. Kalk şuradan ya yürü.
Dur dur. Ben korkmuyorum. Ben korkmam bundan.
Yağmur hadi hazırlan gidiyoruz. Yüksel ben bu evde hayatta durmam, bu evde ben gidiyorum Yüksel.
Nereye gidiyoruz Zeynep? Saçmalama, yaprak yatıyor üst katta.
Başıma ağrılar girdi.
Çocuk var üst katta yatıyor Zeynep. Nereye gidiyorsun?
Ya çocuk var bu. Bizi sokarsa ne yapacak Yüksel?
Ya sokmaz değil mi Yağmur?
Ya
Korkuyor musun?
Oğlum oradan çıkar mı var?
anne sokmaz, korkma ya.
Allah seni bildiği gibi yapsın Yüksel.
Ben korkmuyorum. Yağmur sen korkuyor musun kızım? Bak o da korkmuyor, gördün mü?
Korkmuyorum.
Sen nasıl korkmuyorsun kızım? Sen örümcek küçücük böcekten korkuyorsun. Sen nasıl korkmuyorsun kocaman? Yüzüm kadar şey almış. Sen nasıl koydun onu benim yüzüme ya?
Ya ne yapacağız şimdi? Bırak sen onu, tarantulayı ne yapacağız?
Başlarım tarantulasına, ben gidiyorum. Ben hayatta ne bu evde kalırım.
Dur bir dakika dur. Hasan'ı mı arasam acaba gelip alsın?
Hasan'ın Allah belasını versin. Sen o Hasan ne diyor zaten onu besliyor ben anlamadım ya.
Bela okuma kızım çocuğa ya. Bela okuma dur ya.
Ben gidiyorum Yüksel. Ben bir daha bu eve hayatta ayak basmam. Ben gidiyorum. Bak yaprağı da alıyorum. Birazdan hazırlıyorum.
Zeynep bana yardım et de şu tarantulayı bulalım ya.
Ya deli misin oğlum? Neyini bulacaksın sen tarantula? Bulsan beni nasıl alacaksın ya? Sen onu nasıl koydun benim yüzüme ya?
Üf ya ne yapayım Zeynep, seni gerçekten korkutmak istedim.
Ya Yüksel Allah'ını seversen. Yüksel ne olur gidelim bak. Vallahi duramıyorum ben bu evde.
Hayır, senin suratında gezinirken nasıl uyanmadım ben buna şaşırıyorum ya.
Ya uyanmadım Yüksel. Kaşlarım gözüm uyuştu ya. Of.
Yağmur ne yapacağız şimdi ya?
Ya sen kızım sen bilmiyor musun benim çok korktum. Babana niye söylemedin ya?
Hayır ben rica ettim, bu sadece kayıt yaptı, bir şey yapmadı ya, ben yaptım
Ben
Ya çocuğun
herhalde.
zaten...
üstüne sıçrasaydı?
Sıçramaz Zeynep ev.
Nasıl sıçramaz? Nereden biliyorsun ya? Onlar zıplıyorlar, ben biliyorum ya.
Zeynep o. Tamam da o evcil evcil.
Nasıl evcil ya?
Evcilleşmiş artık.
Tarantulanın evcili mi olur Yüksel? Allah'ını seversen.
Evcil anne.
Eğitmiş. Hasan onu eğitmiş.
Evcil onlar.
Yüksel bak inanmıyorsun gerçek.
Gel diyorsun geliyor, git diyorsun gidiyor.
Yüksel, Yüksel sen bana inanmıyorsun. Gerçekten bak ben o tarafa. Ya gel şuraya Allah aşkına, bacağına bacağına gelecek.
Ya ben şimdi Hasan'a ne diyeceğim onu düşünüyorum Zeynep ya.
Gelsene sen, ben o Hasan'ı bir arayayım ben. Ver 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 ver.
Dur bir dakika, olmaz öyle.
Ya ben anlamıyorum ya, bu nasıl?
Onu bulmamız lazım Zeynep, lütfen bana yardımcı olur musun ya? Gel şuralarda arayalım ya.
Ay, Yüksel ne olur gitme o tarafa. Gel Allah'ını seversen bak. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya bulmam lazım. O bana bir şey yapmaz Zeynep.
Ya nasıl bir şey yapma, ne saçmalıyorsun sen ya?
Ben korkmuyorum diyorum sana, anlamıyor musun Zeynep ya? Şunu gel bulalım ya.
Yüksel vallahi oturup ağlayacağım ya.
Onu bulmam lazım Zeynep, bir saniye.
Yağmur gidiyorsun hemen eşyalarını hazırla kızım, tamam mı? Bir de Yüksel ben bu evde kalmam. Hayatta kalmam. Ben o örümceğe birisi ara, belediyeyi mi arıyorsun, kimi arıyorsun, gelsinler. Ya da git Hasan'ı mı arıyorsun?
Gecenin bu saatinde nereye arayayım Zeynep ya?
O Hasan Allah cezasını vermesin. Gelsin bulsun örümceğini, alsın defolsun gitsin. Bak ben çok ciddiyim, çok sinirleniyorum ha.
İnternetten arayalım ya, bakalım.
Neyi arayacaksın internetten?
Araştıralım ya, nasıl bulabiliriz diye yardım.
Neyini araştıracaksın ya?
Ya nasıl yapacağız peki Zeynep, nasıl
Ya.
Valla ben gidiyorum bu evden, siz de geliyorsun.
bulacağız onu ya?
Yağmur seni hayatta bırakmam burada. Baban ne halt yiyorsa yesin, o Hasan'ı ara. Ama sen yaklaşma.
Ne olacak?
Hasan alsın örümceği.
Ya tamam da bulmamız lazım ama Zeynep ya, böyle olmaz ya.
Ya git.
Ya anne korkulacak bir şey yok ya. Kalırız, ne olacak?
Kızım sen nasıl korkmuyorsun ondan ya? Yüzüm kadar Yüksel sen nasıl? Ya sen ben uyansaydım ne olacaktı Yüksel? Kalp krizi mi geçirseydim burada Yüksel?
Dur. Yok yok, ben onu bulmadan bir yere gitmem.
Sen onu bana bak, bana bak.
Onu bulacağım, dur bir dakika.
Ben uyansaydım ne olacaktı? Kalp krizi geçirseydim. Ne olacaktı Yüksel?
Ya kalp krizi geç.
Sen nasıl böyle bir hata yaparsın ya?
Onu da düşündüm. Ben onu da düşündüm Zeynep. Gerçekten onu da düşündüm.
Ee?
Ama yani aynı tepki verecek değil. O an hemen elimle alacaktım ben onu.
Ya sen ne saçmalıyorsun Yüksel? Ben senin böyle bir adam olduğunu bilmiyordum ya.
Evet. Ben elimle getirdim, suratını bıraktım Zeynep.
Gerçekten söylüyorum ya.
Korkmuyorum ben diyorum. Evcil diyorum, evcil.
Ya Yüksel anlatma bana, tamam anlatma Allah aşkına.
Uf. Neyse ben bulacağım bunu.
Vallahi bayılacağım birazdan ya.
Ben bulacağım bunu.
Ya gel buraya, ne yapıyorsun? Yüksel ayağıma gelecek Allah aşkına ayağıma.
Baba gel ya buraya.
Ya neyse tamam. Gel gel, ben örümceği buldum ya, gel.
Nasıl buldun?
Gel gel.
Orada mı?
Dur buldum ben galiba ya, dur.
Orada mı Yüksel?
Gel gel sen yanıma otur.
<laughs>
Gel yanıma otur gel.
Arkaya mı? Arkaya mı gitmiş?
Anne hadi.
Gel yanıma otur ya.
Ya.
Bak şimdi bak Zeynep.
Ay Yüksel dur, kaşım gözüm ay uyuştu yemin ederim.
Bak bak. Bak bak tarantulaya bak.
Nerede?
Bak görüyor musun?
Allah senin belanı vermesin Yüksel ya.
Bak bak.
Ödümü patlattın ya.
Gerçek mi zannettin Zeynep?
<laughs>
Kızım tarantuladan ben de korkuyorum. Saçmalama, öyle bir şey yapabilir miyim?
Defol git. Defol git.
Nasıl ama? Şaka böyle yapılır işte, gördün mü? Bir daha yapacak mısın şaka bana?
Sen bana... Şu Yüksel bir dur ya.
He?
Ne olursun.
Korktum bunu söyle.
Valla kalp krizi geçirecektim Yüksel ya.
Canım benim gel. Gel.
Sen inanmıyorsun ama yemin ederim.
Şaka yaptım ne abi? Aklıma böyle bir şey geldi.
Yemin ederim kaşım gözüm birbirine girdi ya.
Ya şey, Snapchat'te geziniyordum. Tam baktım böyle bir örümcek var dedim ki en iyisi örümcek şakası yapayım dedim buna. Tamam, korkacağını da biliyorum şimdi. Ben de korkuyorum arkadaşlar tarantuladan, örümcekten.
En korktuğum şey akrep, tarantula, çiyan.
Evet. Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Neyse.
Üf, ben konuşamıyorum bile.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Allah aşkına birbirinize böyle şakalar yapmayın ya. Ama ben bunun öcünü alırım senden.
Tamam, ben daha fenasını alırım değil mi arkadaşlar?
Ben bunun öcünü alırım. Ben bunun altında kalmam Yüksel.
Tamam. Hadi el sallayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay ya. El salacak halim kaldı ya.
Hoşçakalın. Görüşürüz.